Sözünden dönen taş olsun. Yüreğimin başındaki bu duman da ne Azelya. Halimi sorma, iki nehrin kavuşması gibi. Senede bir de olsa kavuşasım var sana, aynı Zeliha. Sonra fark ettim ki içim yare, içim bin pare, hardan öte, külden ziyade.
لالا کن دختر زیبای شب، لالا کن روی زانوی شقا،
Ey benim sevdasına yenildiğim Azelya! Yeter artık kurula gözlerini.
بخواب تا رنگ بی مهری نبینی تو بیداری که تلخ هوا.
Sabrın makamında nun mu sandın kendini? Enel hak demedikçe bu girdaptan çıkamazsın. Hiçliğe talip olmadıkça yanamazsın.
تو مثل التماس من میمونی
Bu topraklarda aşklar ölümüne demiştim Eran. Nasıl anlamazsın, nasıl?
که یک شب روی شونه هاش چکیدم، سرم گرم نوازش های اون که خوابم برد و کوچه ندیدم.
Bir kirmani hançer ile yüreğimin kızılını yardı Musa. Kaderim alnına yazılsın mim aşkına. Baharın harından, hazanın narından beni sakla.
حالا من موندم و یه کنج خلوت که از کشوری چکه کرد،
Beni artık akla Azelya. Bu kaçıncı kapı aralığı, bu kaçıncı kan kızılı. Nasır tuttu topuklarım çatlarcasına.
تلاطم های امواج جدایی زده کاشونم و سر تکه کرد.
Nara girsem isminle nura döner zifirim. Bir sana üryanım, bir sana teslim. Kuyu bahane, gömlek bahane, mahpusluk bahane aşka Azelya.
دلم می‌خواست پس از اون خوابش
Ağıt bize, göç bize, yasak bize düştü yine.
دیگه چشمم به دنیا وا نمی‌شد، میون قلب متروکم نشون دیگه از خاطره پیدا نمی‌شد.
Cennette, cehennemde sensin Azelya. Hırpala, acıt, yarala ama uzaklaşma.
صدام غمگینه از بس گریه کردم، ازم هیچ اسم و هیچ آوازه نیست، نمی‌پرسه کسی هی در چه حال،
Vefa denilince neden dağlar gelir akla? İhanet deyince insan, 40 dereden su taşıdım olmadı.
خبر از آشنایی تازه
41. bahanem yine sen ol Azelya.
به پروانه صفت ها و
Ah Azelya, yarim, yar bildiğim Azelya.
چشمم میل خاموشی من، پرنده رو درختم آشیون،
Sur mu üflendi puslu gökyüzüne? İsrafil mi oldun ey cananım? Çektiğim onca çile reva mı sence?
حالا وقت فراموشی من.
Yağmurun fedaileri hep ölü doğar. Bir tufan daha mı lazım hakikati anlaman için?
تو مثل التماس من میمونی که یک شب روی شونه هاش چکیدم، سرم گرم نوازش های اون که خوابم برد و کوچش رو ندید.
Ah Azelya, üfle soğusun içimdeki kinim. Neden iki yaramız bir araya gelemiyor bileyim? Söyle Azelya, ben seninle nasıl düşman olacağım şimdi? Ben sana nasıl küseceğim? Üfle soğusun içimdeki kinin. Neden iki yaramız bir araya gelemiyor bileyim, bileyim.